Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SONY Ericsson Xperia Arc modelinde cihazı inceleyeceğiz. Bu cihaz öncelikle benim geçmişte kullanmış olduğum eski bir cihaz. Fakat ben bu cihazın ekranını ve kasasını yeniledim. Bu cihaz 2011 yılında çıkmış bir cihaz ve şu anda 2021 yılındayız. 2022 yılına girmek üzereyiz. Bu cihaz acaba halen daha kullanılabilir mi? Onu ufaktan bir inceleyeceğiz. Öncelikle cihaz açık mı? Kapalı. Ben cihazı açayım. Açma tuşuna basılı tutuyoruz. Normal şartlarda şu anda titremesi gerekiyor ama cihaz eski bir cihaz olduğu için benim bir tek titreşim çalışmıyor bu cihazda. Onun dışında her şey çalışıyor. Bu cihaz bu arada bildiğim kadarıyla Sony Ericsson'un son cihazı diye biliyorum. Çünkü Sony Ericsson dağıldı. Sadece Sony satın aldı. Yani Sony Ericsson Sony oldu. Zaten cihaz da Sony olarak açılıyor. Sony Ericsson olarak açılmıyor. Yani hem buradaki gibi hem de burada yazdığı marka gibi açılmıyor. Direkt olarak Sony açılıyor. Evet, cihaz açıldı arkadaşlar. Bence cihaz gayet hızlı. Uygulamaların hepsi SD karta kurulu. Sadece Flappy Bird'de Doctor Driving harici. Çünkü cihazda toplamda 1 GB boş dahili alan mevcut. Bu 1 GB'ın zaten bir kısmı yazılım, bir kısmı da cihazın içindeki işte kayıtlar, telefon, bu tarz uygulamalar. Onun dışında cihazda 512 MB RAM var arkadaşlar. Yani bu günümüz teknolojisinde çok az ama bu cihaz 2011'de ilk çıktığında bu cihaz devrim niteliğinde bir cihazdı. Hani şu anda günümüzde bile hani bu tepkiler yavaş ama hani inanın ben burada net video çekerken daha net görüyorum. Biraz yavaş ama bence telefon gayet iyi. Hız açısından çok eski bir cihaz yani. Bu kadar yavaş olması çok normal. Bir de cihaz yeni açıldığı için hani yavaş yavaş hızlanıyor. Ben o zamanların en popüler oyunlarını yükledim cihaza. Minecraft Pocket Edition. Onun dışında Flappy Bird, Subway Surfers, Doctor Driving, Angry Birds. Bu oyunlar zaten ben bu oyunları zamanında bu Play Store'dan bu cihaza indirdim. Hani bu oyunlar bir zamanlar çok meşhur oyunlardı. O zaman şimdi bir kamera testi yapalım. Bu cihazda hatırladığım bir şey, flash açıkken çok daha net fotoğraf çekiyordu. Örnek bir fotoğraf çekmemiz açısından bir tane kahve getiriyorum. Bence hani şu an baktığımızda bile kamera gayet kaliteli. Bir de bir tane fotoğraf çekelim. Şöyle düzleyeyim.
Yani bence 2011 yılından bir telefona göre gayet güzel çekiyor. Kaydederse hemen bakalım. Bence gayet kaliteli. Zaten bu cihaz ilk çıktığında hani HD kamera olarak devrim niteliğindeydi. Arkasında da eklemeyi unutmamışlar. Burada HD yazıyor. Ve bu cihazda flash da var. Flash da o zaman için devrim niteliğindeydi. Birçok cihazda flash yoktu. Bence bu cihazın büyük bir eksiği ön kamera olmaması. Ama o zamanlar öyleydi. Yapacak bir şey yok. Birçok cihazda ön kamera mevcut değildi. O zaman kameraya da baktık. Tarayıcı halen daha iş görür şekilde. Yani bence gayet kullanılır. Sim kart takılı olmadığı için hep böyle bu uyarı veriyor. Ama hani bir sıkıntı yok. Örnek olarak şuraya bir MyNet'e girelim. Zaten çıktı. Bence gayet hızlı. Hani gerçekten gayet hızlı bir cihaz. 512 MB RAM var cihazda hani. Bence gayet iyi. 2011'in cihazını 2021'de kullanıyorum. Çok kısa bir zaman sonra 2022'ye gireceğiz zaten. Bu siteyi açmıyor. Onun dışında örnek veriyorum. Gazete yazalım. Zaten burada direkt geldi. Gazeteler.com. Evet, açılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani gayet iş görür bir şekilde. Yani cihaz eski bir cihaz ama bence gayet güzel bir cihaz. Cihazı ben rootladım. Root yetkisi aldım. Root yetkisi nedir? Hani belki bilmeyen vardır. Root yetkisi cihazı tamamen elde edebilmeniz için cihazın tam kartın içindeki bilgileri değiştirebilmeniz açısından bunu elde ediyorsunuz. O zaman bir tane oyun açalım. Hatta birkaç tane oyun açalım. Flappy Bird, bu zamanın insanları çıldırtan oyunu. Burada da skorum 12 idi galiba. Evet, yandık. 19'muş bu arada skorum. Onun dışında Minecraft, Subway Surfers, Doctor Driving, Angry Birds. Minecraft'ı şöyle size bir göstereyim. Gözünüz dolabilir. 0.7.3 sürümünde. <laughs> Bir survival mod açmıştım. Hani bu telefonda Minecraft oynamak ne bileyim beni çok geçmişe götürüyor. Evet, tepkimi görüyorsanız çok kötü bir tepkim ama ben şu anda hani iPhone 11 kullanıyorum. Onda da Minecraft var. Yani aradaki fark zaten anlatılmaz. Bu cihaz çok eski bir cihaz. Benim şu an bu Minecraft açabilmem bile bence bir mucize. O zamanlar öyleydi, yapacak bir şey yok. Bu şekilde oynuyorduk. Bunun dışında Angry Birds tabii ki bu da zamanın popüler oyunu. Ciddi anlamda bunu herkes oynuyordu yani. O ses bile beni eskilere götürdü getirdi yani. Biraz kısabiliriz. Ben bayağı bir ilerlemiştim bunda. En son burada kalmıştım. Çok detaylı oynamayacağım. Sadece size tanıtıyorum. Sony'nin yaptığı cihaz taş gibi halen daha çalışıyor arkadaşlar. Bahsettiğim gibi sadece ekranı ve kasası değişti. Onun dışında cihaz hani kartında vesaire hiçbir işlem yok. Doctor Driving açmaya gerek var mı? Açalım. Halen de şurada reklam gelmesi garip açıkçası. Bir de arkadaşlar bu cihazda göstermeyi unuttum. HDMI var. Eğer kablosunu alırsanız cihazı HDMI kablosuyla televizyonunuza bağlayabilirsiniz. Bu da açıkçası devrim niteliğinde bir üründü. Yani özellikti. Ve cihazın orijinal kutusunda bu kablo geliyordu. Onu da hatırlıyorum. Parking zaten bu efsanedir yani. Bunu bilenler bilir. Bu oyun cidden şu an usta şoförsek bu oyundan sayesinde. Of, geçirdik duvara. Her neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Google Play Store'a gelirsek birçok şey indiremiyoruz. Çünkü artık cihaz eski bir cihaz. Oyun desek yok yani, hani 4.04 bu cihazda Android 4.04 sürümü var. Hatta size onu da şöyle bir göstereyim.
Android 4.04 olduğu için hani birçok oyunu indiremiyoruz. LT15i Xperia Arc olarak geçiyor. Bir de bunun LT18i'si var. O da Xperia Arc S olarak geçiyor. Aralarında bir tek işlemci farkı var diye biliyorum. Yani yanlışım varsa affola. Yani birçok şey indiremiyorsunuz. Ben buna Instagram yüklemeyi denemiştim ama hata vermişti. Bağlantı hatası. Instagram Lite yüksek ihtimalle bağlantı hatası verecek. Ben az önce bu sefer indiriyor. Açıkçası şaşırdım yani. Bu cihazda Instagram'a girerse yani cidden çok şaşırdım. 2011 yılının cihazı yok artık. Yani 512 MB RAM'li cihazla da Instagram'a giriyorsam ben çok şaşırdım yani şu anda. Bekliyoruz. Geç açılması çok normal. Evet, yani şu anda cidden şoktayım arkadaşlar. Yani böyle bir cihazda da Instagram'a girebilmem beni çok şaşırttı yani. WhatsApp desteğini kaldırdı ama onu WhatsApp kesinlikle olmuyor. Çünkü WhatsApp Android 4.0'a desteğini kaldırdı. WhatsApp sticker, yanlış yazdım. Bildiğim kadarıyla hiçbir şekilde indirmeyecek WhatsApp'ı. Çünkü desteğini kaldırdı diye hatırlıyorum. Aynen, WhatsApp zaten gelmiyor. Onun dışında Facebook Lite indirebiliyoruz. Bence cihaz gayet yeterli bir cihaz. Hani zorda kalsam şu an 2022 yılına girmek üzere, 2022 yılında bile bu cihazı kullanabilirim. Bu cihazın tek sıkıntısı bu cihaz sadece orijinal Sony kablosuyla, Sony kulaklığıyla kulaklık takabiliyorsunuz. Diğer 3.5 milimlik hiçbir kulaklık bu cihaza uymuyor arkadaşlar. Orijinal Sony edinmeniz gerekiyor. Bence bir S3 Mini'den daha iyidir yani bu cihaz. Bu cihazın tek dezavantajı ön kamerası yok. Kameranın kalitesini de gördünüz arkadaşlar. Yani bence gayet iyi. Galeriyi bulabilirsem. Buradan girelim. Benim birkaç tane çektiğim fotoğraflar vardı. Bunları ben çektim. Kalite bence gayet güzel. Yani baksanıza arkadaşlar. Şu an yükleniyor fotoğraf. Bir türlü yüklenmedi, evet. Yani bence bu kadar eski bir cihaza göre gayet net bir fotoğraf.
Cihaz hakkında göstereceğim başka hiçbir şey kalmadı. Cihaza zaten hat takmadım. Herhangi arama falan yapmaya gerek yok. Cihazım zaten Türkiye yurt içi kayıtlı. O açıdan bir sıkıntı yok. Arama yapılabilir. Buradan bir de galeriden göstermeye çalışayım bu fotoğrafı. Belki daha net gözükür. Şu an net. Şu an görebiliyorsunuz. Bir tane küçük kamerası bence gayet güzel çalışıyor. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Benim bu videodaki amacım 2011 yılındaki bir cihaz, 2011 yılının hitlerinden olan bir telefon. 2022 yılında halen daha kullanılabilir mi? Bence halen daha kullanılabilir. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi günler.